Kripto Odası devam ediyor. Reklamların ardından yeniden sizlerle beraberiz sevgili dinleyiciler. Az önce de söylediğim gibi bugün bir konuğumuz daha var. Türk Tıbbi Onkoloji Derneği Genel Sekreteri Doçent Doktor Özlem Sönmez konuğumuz. Daha önce stüdyomuzda da ağırlamıştık kendisini. Özlem Hanım günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar.
Teşekkürler, sağ olun. E, şimdi dün, e, daha doğrusu hafta sonu öyle söyleyeyim, cumartesi gecesinden itibaren altmış beş yaş üstüne e, sokağa çıkma ile ilgili bir sınırlandırma getirildi.
Evet.
E, bu sınırlandırmayla beraber tabii biz aslında programların çoğunda bahsediyorduk. Mesela kanserli hastalar var diyorduk, tedavi gören hastalar var bir yandan. E, onların tedavisinin devam etmesi gerekiyor. Sanki şu an sadece dünyamızda sadece koronavirüs varmış gibi davranıyoruz. E, altmış beş yaş üstü tedaviye devam etmesi gereken hastalar ne olacak?
Şimdi ben genel olarak öncelikle bütün kanser hastalarımız için bilgilendirme yapmak istiyorum uygun görürseniz.
Hı hı.
Ee, biz her türlü soru ve sorunlar için takip edildikleri hekimle ve klinikle bağlantı kurmalarını öneriyoruz tüm hastalarımızın. Çünkü sizin de söylediğiniz gibi bazı durumlarda tedavinin devam etmesi gerekiyor. Ve bu hangi hastanın tedavisinin devam etmesi, hangi hastanın kliniğe gelmesi gerektiğini ancak takip eden hekimi bilir.
Hı hı.
Fakat bazı durumlarda da e, kontrollerimizi erteliyoruz. Aciliyeti hastayla hekim birlikte karar vererek, e, görüşerek karar veriyor. Hastanelerimizde, pek çok hastanemizde hemen hemen hepsinde planlamalar yapıldı. Bugün için pek çok hastanede onkoloji klinikleri ayrıldı. Girişleri, asansörleri, hatta pek çok hastanede de ayrı bir bina şeklindedir onkoloji kliniği. Ee, çok titizlikle korona kontaminasyonu için önlemler alınıyor. E, ve Sağlık Bakanlığı Genelgesi'nin dördüncü maddesinde de şöyle diyor. Tedavisi başlamış ve devam etmesi gereken hastaların bulunduğu onkoloji, hematoloji ve radyasyon onkolojisi klinikleri, organ nakli klinikleri ve kemik iliği nakil merkezindeki yataklar mümkün olduğu kadar normal olarak kullanmaya devam edilecektir.
Hı.
Şimdi iki tane panik söz konusu. Bir, hastalarımızın e, benim tedavim ne olacak paniği. Burada panik olmasınlar lütfen. E, tedaviler onkoloji kliniklerinde devam ediyor. Tedavi alması gereken hastaların te- tedavisi devam ediyor. Ancak tekrar ediyorum, kontroller ertelenebiliyor.
Hı.
O da hekimle hasta iletişime geçerek. Bazen bazı tedaviler de ertelenebiliyor. Hastanın hastalığına, evresine, durumuna, tedaviden beklenen yanıta göre onkoloji hekimi bu kararı veriyor. Ee, hastaneye gelirken de bu hastalarımıza bir takım önerilerimiz var. Mümkün olduğunca toplu taşıma kullanmayın diyoruz ama kullanmak zorunda kalanlar için biraz önce enfeksiyon hastalıkları hocamız da anlattı. En önemli olan şey sosyal mesafe. Bir metre mesafeyi korumamız gerekiyor ve temas izolasyonunu yapmamız lazım. Yani bu durumda yapmamız gereken bütün halk olarak panik olmayalım ve tedbir almayı asla unutmayalım.
Ee, bunun ötesinde e, el hijyeni yine aynı şey bizim hastalarımız için de geçerli olan bir şey.
Hı hı hı.
Sağlık Bakanlığı'nın önerdiği hijyen kuralları, e, Covid'den koruma kuralları herkes için geçerli. Bütün hastalarımız için geçerli. El yıkamayı öneriyoruz. Bu dönemde aslında eldiven kullanmayı, yani eğer bir kişi sağlık mensubu değil de hastayla temas etmeyecekse eldiven kullanmayı önermiyoruz. Neden önermiyoruz? Çünkü eldivenin her temas sonrası değişmesi lazım. Yani eldiveninizi siz,
Pardon, o son söylediğinizi e, tam anlayamadım. Eldivenin?
eldiveni eğer e, her temas sonrası değiştirmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Yani eldiveni ben taktım, hastaneye gittim, dönene kadar eldivenimle geldim, bu olmaz. Siz başkaları için bulaştırıcı oluyorsunuz. Ya da o eldivenle ağzınıza yüzünüze sürmüş olabilirsiniz elinizi. Eliniz sık sık yıkanması.
Bugün ben sabah gördüm Özlem Hocam, bugün ben sabah gördüm e, yolda herkesin, ya herkesin demeyeyim, yüzde ellinin elinde eldiven vardı mesela. E, yani bunlar aslında tek kullanımlık olmalı diyorsunuz değil mi? Yani bir yerleri tuttunuz.
Aynen temas, evet.
Hı hı.
Temas sonrası değiştirmeli. Siz eldiveninizi taktınız, öksürdünüz, elinizle asansör düğmesine bastınız. Sizden iki dakika sonra ya da başkası geldi bir daha bastı. E, bulaştırıyorsunuz bunu.
Kendinizi koruyorsunuz ama bulaşmasını sebep oluyorsunuz.
Yani bu aynen bulaşmaya, yani teması her şekilde önlememiz gerekiyor.
Hı hı.
Her şekilde önlememiz gerekiyor. Hani bu sosyal medyada çokça yayılan bir tane e, şey, video var.
Hı.
Yanan kibritlerden bir tanesi çekiliyor. Ben de kendi hesaplarımda paylaşmıştım. E, ve ondan sonra salgın duruyor. Ya salgını durdurmamızın, buradan kurtulmamızın tek yolu bir yerde bunu kırmak. Çünkü bu virüsler ilelebet bizi yaşayıp gitmeyecekler. Yani kırdığınız bulaşmayı önlediğiniz zaman bitecek. Bugün Wuhan'da artık yeni vakalara rastlanmıyor. Neden? Çünkü olağanüstü izolasyon önlemleri alındı. Sadece kendimiz için değil, sevdiklerimiz için, herkes için, dünya için bu izolasyon kurallarına uymamız gerekiyor. Temas kurallarına uymamız gerekiyor.
Peki hocam, e, kanserli hastalar için soracağım. E, sizin dalınız olduğu için bu uzmanlık alanınız.
Evet.
E, kanserli hastaların şu anda koronavirüsle ilgili e, neye dikkat etmeleri gerekiyor? Evet, dışarı çıktıklarında böyle bir durumdan bahsediyorsunuz ama onlara e, ziyaretçiler gidiyor olabilir. E, belki kendileri birilerine ziyarete gidiyor olabilir. E, bu ziyaretçiyi biraz kısıtlamak mı lazım acaba?
Tamamen yani yok etmemiz lazım. Herkes için geçerli olduğu gibi bizim hastalarımız için, kanser tedavisi gören hastalarımız için de geçerli. Yani e, gidip de kuzenlerle, kardeşlerle kan bağımızın olması bulaşmayacağı anlamına gelmiyor. Herkes ev izolasyonu. Eşinizle evinizde bir metre mesafe olsun dışarı gidip geliyorsa. Zaten hocamız dışarıdan geldikten sonra nasıl önlemler alınacağını anlattı.
Hı hı.
E, hasta ziyareti istemiyoruz. Hastane ziyareti istemiyoruz. Kimse kimseyi ziyaret etmesin. Hani sağlık çalışanları bizlere alkışlıyorsunuz ya.
Hı hı.
E, lütfen yardımcı olun, destek olun. Destek olun ki bitsin. E, ziyaret etmeyin. Ziyaret, yani e, medyada da çok kötü haberler e, izledik maalesef. E, ziyaret ısrarı nedeniyle yaşanan çok kötü sonuçlar oldu. Buna gelmeden, yani bu salgından dünyamızı kurtarmak için e, izolasyonu kesmemiz lazım. Bizim hastalarımız için de herkes için geçerli olan bütün önlemler geçerli. Evet, daha hassaslar, e, daha stresliler, yani hem tedaviye devam edebilecek bir stresi var hem de virüs kapacak bir stresi var.
Evet.
Biz her zaman yaptığımız gibi bol su, sıvı almalarını öneriyoruz. Kanser tedavisinde de zaten bol su alın, bol sıvı alın diyorduk. Gene bol sıvı almalarını öneriyoruz. Mümkün olduğu kadar çeşitli beslenmelerini istiyoruz. Ve mümkün olduğu kadar evde de olsa hafif hareketleri, fiziksel egzersizleri yapsınlar istiyoruz. Hastaneye gelirken de bir maksimum temas kurallarına, izolasyona uysunlar. Hiçbir yere temas etmeden zaten hastanelerimizde, kendi hastanemden biliyorum, biraz önce Antalya Eğitim Araştırma Hastanesi arkadaşım aradı, çeşitli hastaneden arıyorlar. Biz gerçekten e, alert durumdayız. Olağanüstü önlemler alıyoruz. Hastalarımızın klinikte minimum sürede kalması için e, kan alma, bekleme sürelerini çok çok azalttık.
Hı hı.
Takip hastalarını evden konuşup yönlendiriyoruz ki hastanedeki yoğunlukları azaltalım. Sadece tedavisi devam etmesi gereken, bunun üzerinde ısrarla duruyorum, gereken hastalarımızın, doktorun gel dediği hastalarımızın hastanede olması. Ve buraya gelirken de lütfen böyle beş kişiyle gelmeyin. Biz seviyoruz çünkü her tarafa bir hastanın da beş refakatçiyle gitmesini.
Hmm. Doğru.
Çünkü biz bugün hastanelerde, kliniklerde de zaten çalışma sayılarımızı shift'e ayarladık. Ki insan sayısını mümkün olduğu kadar azaltalım. Mesafeyi korumak için insan sayısını, azaltma, sayısını azaltmamız gerekiyor. Tedaviye gelirken de lütfen e, kendisi gelemiyorsa kendisi gelsin, gelemiyorsa en fazla bir kişiyle beraber gelsin. altmış beş yaş üstü olan hastalarımıza tekrar e, şey yaparsak biz e, Sağlık Bakanlığı'yla telefonla görüştük, onay aldık.
Evet.
Ama e, o hastalarımızın tedavi alması gerekiyor. Bizim e, Onkoloji Derneği diye Instagram hesabımız var.
Hı hı.
E, Türk Tıbbi Onkoloji web sayfamız var. Twitter e, ve Facebook hesaplarımız var. Buradan sürekli aldığımız bilgileri Sağlık Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'nın tebliğlerini sürekli duyuruyoruz, önlemleri duyuruyoruz. Buralardan bizi takip ederlerse Instagram'da Onkoloji Derneği ya da Türk Tıbbi Onkoloji Derneği diye çeşitli mecralardan takip ederlerse bildireceğiz. Diğer hastalar, hastalarda olduğu gibi yüz elli beş, yüz elli altı, yüz on iki hatlarını arayarak ne, seyahat belgelerini alabilirler. Hastaneye gidip tedavi olmaları gerektiğini söyleyebilirler.
Böyle bir seyahat belgesi veriliyor mu şu an?
Bize iletilen e, e, aldığımız yazı bu şekilde ama e, te, yine telefonla öğrendik.
Hı hı.
Şu an henüz resmi yazıya ulaşmadık, onu bildirmek istiyorum. E, Sağlık Bakanlığı arayarak öğrendik. E, kolluk kuvvetlerinin de tedavi alması gereken hastalar konusunda bilgisi olduğu söylendi.
Evet, bu da önemli en azından ee, bir kolluk kuvveti, yani bir işte zabıta olabilir, polis olabilir, e, sizi çevirirse e, en azından tedavi görmeye gittiğinizi söyleyebilirsiniz.
Ve yanlarında, çok özür dilerim sözünüzü kestim.
E, bunu Hı hı. Hı hı.
Yanlarında tedavi aldıklarına dair mutlaka vardır.
Hı hı.
Evrakları, dosyaları, onları da gösterirlerse, hangi hastaneye gittiklerini bilgi verirlerse ve zaten yanlarında tek kişileri izolasyonla, hani biz bunu daha fazla insana sokağa çıksın asla istemiyoruz. Tedavisi alması gereken insan tedavisini alsın istiyoruz.
Dolayısıyla hekimleriyle e, muhakkak konuşacaklar, doktorlarıyla konuşacaklar, birlikte karar verecekler buna.
Aynen.
E, çok teşekkürler Özlem Hanım, sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum destekleriniz, yardımlarınız için.
Kolay gelsin, estağfurullah, iyi günler, iyi haftalar diliyoruz.
İyi günler, hoşça kalın, sağlıklı.